Sosyal medyada yemek fotoğrafı paylaşmak günah mıdır? Zübeyir Bey sormuş. Sosyal medyada kendi yaptığın pratik şöyle şöyle yaparsan böyle olur. Barbunyayı böyle pişirirsen şöyle, keki böyle pişirdiğinde şu kadar attığında daha iyi kabarır gibi. Bunları paylaşıyorsan problem yok. Ama böyle atıyorsun ağzına <gasps> diye yiyorsun. Buradan dondurma yalıyoruz falan filan gibi yapıyorsan. Çok özür dilerim. Günahını konuşmuyorum. Özür dilerim. Görgüsüzlük. He, ama kendi arkadaş çevrem var. Mesela benim de yeğenlerim var Almanya'da. Bazen gittikleri sofrada paylaşıyor. Yiyoruz abi bak biz de burada iftarımızı açtık falan. O senin ortamında paylaşabileceğin bir şeyler. Kendi ailenden, kendi akraban. Hakikaten de biz onları Almanya'da, Amerika'da, şurada, burada falan. Amerika derken başka eyalete, yanlış anlaşılmasın. Hani, heh, yani heh. Yani yerken falan gördüğümüzde mutlu oluyoruz. Aa bak onlar da işte hasret gideriyorlar. Ama sen bir yüklüyorsun bunu. bin beş yüz takipçi, üç bin altı yüz seksen, iki milyon takipçi içerken, yerken, dişini karıştırırken. Bunların İslam ahlakıyla alakası yok. Canım İslam buna karışır mı? Evet. İnsanla alakalı her şey için İslam ahlakının söyleyecek bir sözü vardır. Dinlersin, dinlemezsin ayrı. Güzel bir şey değil. Sonra bu toplumda hiç de güzel tesirler yapmıyor. Yapsaydı bu kadar yemek programı, bu kadar yemek resmi paylaşıldığında en azından Türkiye'de aç insan olmazdı. Birbirine düşman insan olmazdı. Güzel bir şey olmadığını söylemek isterim. Yaptığı yemeği paylaşma kendi arasında annesine gösteriyor. Bak bunu pişirdik anneciğim. Yeğenler bak böyle bir yemek yiyoruz. Size de dua ediyoruz. Makul. Ama bu kadar takipçinin ne yediği ne içtiğiyle alakalı hoş bir şey değil. Sana ben bir ayet de okuyayım. Mü'minun suresi. Mü'minun. Ne demek mü'minun? Müminleri anlatan surede Allah Teala buyuruyor ki onlar boş işleri terk ederler. Ondan yüz çevirirler. Anillahü mu'ridun. Yani boş bir işe yarayan bir şey mi? Yok. Bu gibi işlere bakmazlar. Allah müminleri böyle tarif ediyor. Boş işlerle meşgul olmazlar diye söylüyor. Yoksa günahtır, münahtır falan değil, hoş bir şey olmadığını en azından dini perspektiften bakılınca, bu ahlaktan bakılınca güzel olmadığını söylemek lazım.